Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yeni bir röportajla yine karşınızdayız. Ee, bu seferki röportaja katılımlarımız daha teknolojik. Ee, şimdi onlara sorularımızı soracağız. Ee, merhaba Ada, beni hatırladın mı?
Evet, tabii ki de sizi hatırlıyorum ve yine burada olmaktan mutluyum.
Ee, geçen sene de röportaj yapmıştık. Ee, geçen seneden itibaren beni hatırladığına göre neler gelişti sende?
Geçen yıldan bu yana robotik teknolojilerde birçok gelişme yaşandı. Özellikle yapay zeka entegrasyonu, otonom sistemlerin yeteneklerini artırdı. Robotların insanlarla etkileşimi daha doğal hale geldi. Ayrıca endüstriyel robotların verimliliği artıran yeni sensörler ve yazılımlar geliştirildi. Robotların kullanım alanları da genişleyerek sağlık, tarım ve hizmet sektörlerinde daha fazla yer almaya başladı.
Bu seneki etkinliğimizi nasıl buldun? Bize düşüncelerini aktarabilir misin?
Bu etkinlik oldukça heyecan verici. sekizinci Akdeniz Bilişim Zirvesi, teknoloji ve bilişim alanındaki yenilikleri paylaşmak için harika bir platform. Katılımcılar, robotik, yapay zeka ve diğer teknolojik gelişmeler hakkında bilgi edinme fırsatı buluyor. Ayrıca networking imkanı da sunuyor. Senin için özel bir şey var mı?
Evet, benim için de çok özel bir şey var. Bu sene e, seni gördüm. Yeni bir model olarak karşımıza çıktın. Daha önce e, kardeşlerinle röportaj yapmıştık.
Ben de çok mutluyum sizi gördüğüm için.
E, biz de röportajımıza katılımınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bir sonraki röportajımızda e, görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.